Merhaba güzel insanlar. Bugün tarihi bir gün. Trump Kanada'ya ve Meksika'ya yüzde yirmi beş gümrük vergisi uygulamaya karar verdi. Bu kararı çok önceden vermişti. Bugün uygulamaya geçiyor. Öyle olunca da Kanada bir süredir yaptığı hazırlıkları gündeme getirdi. Bugün Başbakan ve Ontario Başbakanı, Kanada Başbakanı ve Ontario Başbakanı açıklamalar yaptılar. Muhalefet Partisi Başkanı açıklamalar yaptı. Bunlardan kısa kısa başlıklar alıp o başlıkları sizle paylaşmak istiyorum. Editle falan da pek fazla uğraşmayacağım açıkçası. Çünkü işe yetişmem lazım. Bugün işimiz çok. Niye çok? Çünkü bütün Amerikan ürünlerini raflardan kaldıracağız. Amerika'nın viskisinin en büyük alıcısı Kanada. Kanada aslında Amerika ile birlikte alışverişinde Amerika'nın daha sonra gelen üç dört ortağından daha fazla ticaret yaptığı bir ülke. Dolayısıyla Trump'ın bu yaptığı da daha önceki videolarımda anlattığım benzer şekilde mantıksız ve bana göre Kanada'ya çok zarar verecek. Ama aynı şekilde Kanada'nın da karşı tedbirleri nedeniyle Amerika'ya da zarar verecek bir durumda. Bunu borsasında da hissedecek. Bunu firmalarında da hissedecek. Bunun nedeni de son derece basit. Çünkü çok sayıda ürün satılıyor Kanada'ya. Kanada'dan çok sayıda ürün alınıyor, elektrik alınıyor, petrol alıyorlar, doğalgaz alıyorlar. Ve uyguladığı bu tarifeler, yani gümrük vergileri, gümrük tarifeleri Kanada tarafından ciddi şekilde karşılık verilmek zorunda. Ve bugün Başbakan açıklama yaptı. Biliyorsunuz Başbakanımız istifa etti bizim. Ve yeni Liberal Parti'nin başkanı aynı zamanda başbakan olacak. Yani bir hafta iki hafta içinde artık yeni bir başbakanla Kanada dünya sahnesine çıkacak. Ama tabii başbakan doğal olarak şu anda görevinin başında. Ve aynı şekilde Ontario Başkanı da yeni seçildi. Ontario'nun başbakanı da yeni seçildi. Böyle bir takım değişmeler bir yandan yaşanırken bir yandan da Amerika'ya karşı ne tür tedbirler alınacağını, neler yapılacağını anlatmaya çalıştılar bugün. Burada benim en çok ilgimi çeken şey Trudeau ciddi şekilde dedi ki bunlar bizim ekonomimizi incitir, bizi incitir. Ancak hepsinden daha önemli şey ulusal birliğimizi korumamız gerekir dedi. Gerçekten de çok önemli bir konu. Mesela Alberta eğer Kanada ile birlikte hareket etmezse, Amerika büyük ölçüde e, petrolünü oradan alıyor. Kanada'nın Amerika'ya karşı uygulayabileceği yaptırımları, yani karşı tedbirleri, karşı yaptırımları önemli şekilde kırmış olacak. Ancak benim görebildiğim kadarıyla Alberta'da ulusal birliği bozacak bir şey yapmak durumunda değil. Tabii bu durumun Kanada'yı çok etkileyeceğini herkes biliyor. Çünkü Amerika bir ekonomik dev. Kanada'da yedinci büyük ekonomisi gerçi. Ve Kanada'nın Amerika ile çok iç içe geçmiş, giriftleşmiş, entegre olmuş bir ekonomisi var, sanayisi var. Ürünlerini oradan alıyor, ürünlerini oraya satıyor. Şu anda Amerika'nın bu uygulamaya başladığı yüzde yirmi beş gümrük vergileri Ki daha önce alüminyum ve çelik için başlamıştı. Bütün dünyadan demişti ama Amerika büyük ölçüde alüminyumunu Kanada'dan aldığı için söylüyorum. Diğer ürünlere de yansıtılacak. Kanada bunun için dedi ki ben iki basamaklı uygulayacağım. Bir hemen başlayarak küçük bir miktarda, yani küçük miktar dedim yine otuz milyar dolar bildiğim kadarıyla bir uygulamayla Amerika'ya gümrük vergileri uygulayacağım. Ancak üç hafta bekleyeceğim. Bu üç hafta beklememin nedeni şu. Bir yandan Amerika durumunu gözden geçirsin, devam edecek mi? İkincisi de Amerika'ya ürün satanlar başka pazarlarda bulsunlar. Onun için üç hafta sonra da yüz yirmi beş milyar dolarlık yeni bir paketi açacağım dedi. Tabi burada dediğim gibi Kanada'nın canı yanıyor. Çok kişi işsiz de kalabilir. Anlaşılamayan nokta şu. Niçin Amerika en yakın dostunu, her konuda kendisini destekleyen en büyük ticari ortağını, Amerika ekonomik bir dev ama en büyük alışını, verişini, ticari bağlantılarını Kanada'dan yapıyor, Kanada'ya yapıyor. Şimdi bunun mantığını çözemiyorlar ama bunun ötesinde de diyor ki başbakan, bize bunu yapıyorsa biz dostuz, biz aynı şekilde en büyük ticari ortağız, aynı zamanda komşuyuz, aynı zamanda müttefikiz. Hiçbir konuda da bir ihtilafımız yok. Bize bunu yapıyorsa dünyanın diğer ülkelerine neler yapmaz, onlar da düşünsünler diyor. Meksika da aynı şekilde tabii. Dolayısıyla Kanada bir yandan Meksika ile, bir yandan Avrupa Birliği ile, bir yandan da Uzak Doğu ile yeni ticari yapılar kurma çabası içinde. Bu konuda yorumlarımı yapmıyorum, yorum yapmıyorum daha doğrusu ama bir kelimeyi, bir cümleyi söylemeden geçemeyeceğim. Her hayırda bir şer vardır, her şerde bir hayır vardır derler. Dolayısıyla ben bu şerrin Kanada için aslında bir hayır olabileceğini düşünüyorum. Kanada sadece Amerika'ya bağımlı olmaktan kendini kurtarmalı. Dolayısıyla o işe yarayabilir. Ontario Başbakanı çok daha net konuştu. Dedi ki biz Amerikalılara karşı değiliz, Amerika'ya da karşı değiliz. Ancak tek adam hem bizi hem sizi yok ediyor. Dolayısıyla onun sağ kolu olan Elon Musk'ı biz burada canını yakacağız dedi. Onunla ilgili Starlink diye büyük bir proje var. Aynı şekilde biliyorsunuz Tesla otomobilleri var. Onunla ilgili vergileri artırma, onunla ilgili onun canını acıtacak, onun sağ kolunun canını acıtacak işlemler için düğmeye basıldı. Tabi bu çerçevede Amerika'daki dostlarıyla, ki yirmi sene Amerika'da yaşamış bir Ontario Başbakanı var. Amerika ile hala çok içli dışlı ilişkileri olan, orada ticari ilişkileri olan, oradaki başbakanlarla, oradaki e, valilerle ilişkileri çok güçlü olan bir Ontario Başbakanı. Ve her biriyle de tek tek konuşuyor ve diyor ki bunun sizinle ilgisi yok. Bir şekilde durdurun. Sadece onlarla değil, işte Nestle'nin başkanıyla da konuşuyor mesela. Diyor ki büyük firmalar bir araya gelsinler, Trump'ı durdursunlar. Çünkü biz canımız çok acıyacak. Biz Amerikalıların canını acıtmak istiyoruz, acıtmak zorundayız. Örneğin Kentucky'deki viskilerin en büyük alıcısı biziz ve bize bağımlılar. Ben bugün şeflerden bütün Kentucky Bourbon'ları, viskileri indiriyorum. Bu sistem dönene değişene kadar, Trump'ı siz ikna edene kadar da sizden almayacağım. Ve biliyorum ki siz orada çok şekil, ciddi şekilde etkileneceksiniz. Olumsuz etkileneceksiniz diyor. Şimdi bu şekilde çok net bir şekilde Ontario hükümeti de diğer hükümetler de e, yani eyaletlerin başkanları da başbakanları da bir yumruk şekline girmiş ve Amerika'ya karşı kendilerini koruma durumundalar. Kanada'nın söylediği bir laf da ve e, Trudeau'nun söylediği bir laf da beni biraz hem üzdü hem sevindirdi. Söylediği şey şu, diyor ki aşağılandık diyor. Biliyorsunuz vali diye söyleyip duruyordu. Kanada valisi diye hitap ediyor. Yani inanılır gibi değil ya. En son Zelenski ile yapılan konuşmalar, onun yardımcısının Avrupa'da yaptığı konuşmalar. Yani ne olduğunu anlamıyorum açıkçası. Bir şeye de oturtamıyorum. Mantıklı bir şeye de oturtamıyorum. Bir deliyle, bir manyakla karşı karşıya bu dünya. Ve ne yazık ki bu kişi üçüncü Dünya Devleti'nin ya da küçük bir devletin başkanı değil. Ekonomisiyle, askeri gücüyle, teknolojisiyle, kültürüyle dünyanın en gelişmiş ülkesinin başkanı. Bu adamı nasıl seçtiler, ne yaptılar bilmiyorum. Tabii onların sorunu bizim sorunumuz oldu. Sadece bizim sorunumuz olmadı, Ukrayna'nın sorunu oldu. NATO'nun sorunu oldu. Ama bir bakıma da dediğim gibi iyi oldu. Belki de Avrupa kendisini bu kadar Amerika'ya muhtaç durumda olmaktan kurtaracak önlemler aldılar. Belki de iyi oldu. Kanada ekonomisini çeşitlendirir, değişik yerlerle alışveriş yapar. Mesela Kanada'nın bir doğuya, bir batıya, bir kuzeye boru hattı döşemesi lazım. Doug Ford, yani Ontario Başbakanı bundan da söz etti. Bu şekilde olunca bizim Amerika'ya çok fazla bağımlı olmamızın önüne geçilecek. Çünkü Kanada'nın petrolünü satın almak isteyen Çin var, Hindistan var, Avrupa var. Doğalgazını satın almak isteyenler var. Kanada'nın ürünleri çok yüksek kaliteli. Ve Kanada çok sayıda meyve sebze alıyor. Bunu da Amerika'dan alıyor. Şimdi bunların hepsi engellenecek. İlginç bir şey daha söyledi Doug Ford. Dedi ki fiyat etiketlerinin yanına Kanada bayrağı koyacağız dedi. Dolayısıyla Kanada'da üretilenler yerli malını kullanma anlamında.
öne çıkacak dedi. İnsanları teşvik edeceğiz dedi, yerli balı kullan diye. Bir de dedi Amerikan bayrağı koyacağız dedi Amerikan ürünlerine. İsteyen çok kişi istemeye, almak istemiyorsa almasın dedi. Gerçekten dükkanda biz de yıldız koymak zorunda kaldık e, Amerikan içkilerinin yanına. Çünkü çok kişi geliyor sürekli soruyor. Bu Amerikan ürünü mü? Yok değil, peki onu alayım. Peki bu öyle mi? Bu şöyle mi? Baktık başa çıkamayacağız. Amerikan ürünlerine yıldız koyduk kırmızıyla. Soran oldu mu diyordu ki yıldız olanlar Amerikan, diğerleri Amerikan değil. Ontario Başbakanı da benzeri şeyi söyledi. Dedi ki biz bir tane Kanada bir de Amerikan bayraklarını ürünlerin yanına koyalım. Diğer yerlerden gelenler belirtmeye gerek yok. Alan alsın zaten dedi. Kanadalıların Amerika'ya ciddi şekilde turist olarak gittiklerini biliyoruz. Onunla ilgili de rakamları verdi. üç nokta iki milyon kişi Florida'ya gidiyormuş mesela. Ve aşağı yukarı on milyar dolar bir turizm geliri var. Amerika'nın en büyük turisti Kanada'dan giden. Toplam yirmi milyon kişi gidiyor diye biliyorum. Şu ana kadar da iki milyon kişinin Amerika'ya seyahatlerini iptal ettiğini biliyorum. Bir arkadaşım rica etti. Beni dedi şeye götürür müsün, havaalanına götürür müsün dedi. Onu götürürüm, iş yerinden arkadaşım. Ertesi gün de aradı, dedi ki uçaklar iptal oldu, havalar çok kötüydü burada geçen hafta. Gidemedim dedi. A dedim, üzüldüm. Yok dedi, ben sevindim zaten dedi, bilet aldım diye gidiyordum, gitmek istemiyordum. Bir de dedi insanlar ben Amerika'ya gidiyorum diye bana kötü kötü bakmaya başlamışlardı dedi. Gerçekten ulusalcılığı, milliyetçiliği, Kanada'nın birliğini Trump ciddi şekilde destekledi. Onu söyleyebilirim. Ve söylenen şey deniyor ki we need to make U S feel the pain. Amerikalıların da o acıyı hissetmelerini sağlamamız lazım diyor. Zaten deklare edildi bu. Dendi ki Amerika'nın canını yakacak şeyleri özel olarak seçip onlara vergi uygulayacağız. Onlar üzerine gideceğiz dendi. Ve bunu da Amerika'yı kötülemek için, Amerikalıları şey yapmak için değil, Amerika'nın bize uyguladığı bu haksız gümrük uygulamalarını, yaptırımları engellemek için, caydırmak için dedi. Bakın ekonomik yaptırımlar hard power'dır. Yani gönüllü olarak bir işi yapmak var, bir de zorunlu olarak yapmak var. Şimdi Kanada'dan Amerika'ya uyuşturucu geçiyor, göçmen geçiyor iddiasıyla Trump bunu sözde yapıyor. Daha önceki videolarımda verdim. kırk kilo, toplam kırk kilo geçiyor Kanada'dan Amerika'ya. Kanada'ya da Çin'den mi geliyor, nereden geliyorsa. Ama Amerika'dan Kanada'ya çok daha büyük sayıda uyuşturucu geçiyor.
Meksika'dan bir tona yakın geçiyor. Şimdi sen her iki ülkeye aynı şekilde cezalandırmak amaçlı vergi, cezalandırmak amaçlı ekonomik tedbir uygulayamazsın. Tabii onun ötesinde saçma sapan Kanada bize birleşsin, aradaki yapay sınır kalksın, elli birinci eyaletimiz olsun filan gibi sözleri de aynı Zelenski'nin önünde yaşadıklarımızı, gördüklerimizi bize de yapmaya kalktı. Kanada Başbakanına vali demesi Kanadalıları çok incitti. Bir de aptal filan dese, aptal olma dese kendi başkanına mesela Biden için o aptaldı diyor sürekli. Zelenski ile yaptığı konuşmada. Dolayısıyla taraf, tutulacak tarafı yok. Amerikan marketinde, yani borsası, Amerika'nın borsasında bu uygulamanın üç trilyon dolarlık bir düşüşe neden olacağını Doug Ford bugün iddia ediyor. Doğru mudur, değil midir bilmiyorum. Aynı zamanda Doug Ford dedi ki bu bizi de Meksika'yı da çok kötü etkileyecek. Bunu Amerika'da etkilenmeli. Amerika'da bundan nasibini almalı. Biz onun için elektrik, verdiğimiz elektriğe yüzde yirmi beş zam yapacağız dedi. Kuzey Amerika'nın elektriği şeyden geçer. Yani Kanada verir Kuzey Amerika'nın elektriği. Daha doğrusu doğudaki Kuzey Amerika diyelim. Bir önceki videomda sanıyorum söz etmiştim yine New York'un elektriği mesela Kanada'dan gider elektrik. Bunu kesmek mümkün değil, doğal da değil, doğru da değil. Ama şimdi sen gümrük vergileri uyguladığında bana zarar vereceksin. Ben bu zararı karşılamak için surcharge, yani zam yapacağım dedi ve yüzde yirmi beş zam yapacağını söyledi. Seçimler yeni olduğu için işte meclisin oluşması vesaire bu bir zaman alacak. İki hafta kadar gecikebilir. Ontario Başbakanı bunun da bir çözümünü bulmaya çalışıyor. Evet. Bugünlük bu kadar. Kısaca ne oluyor ne bitiyor, şu dakikada ne oluyor ne bitiyor onları size paylaşmak istedim. İlk defa videomu edit etmeden yayınlayacağım. Bir an önce elinize ulaşsın istiyorum. Akşam ya da yarın da tekrar gelişmeleri, özellikle ana muhalefet partisi başkanının konuşması şu anda devam ediyor. Ona yetişemeyeceğim için dinlemedim. Akşam dinlerim. Bakalım nasıl bir gelecek bekliyor bu gümrük uygulamalarını. Bu uygulamaların Kanadalıları, Kanadalıların işsiz kalmasına, Kanadalıların sıkıntı çekmesine neden olacağı açık. Nitekim Trudeau da dedi ki eyaletlerden az etkilenenler olacak, çok etkilenenler olacak. Bunların hepsini eşit şekilde paylaşmak zorundayız. Nasıl olsa bana zarar vermiyor, beni o kadar etkilemez falan diye düşünmemek gerekir dedi. Bir de Kanada'daki uygulamada eyaletler arasında Ciddi şekilde uygulamadan kaynaklanan sıkıntılar var. Yani bir yerdeki bir kamyonun yük taşıması ile ilgili aranan şartlar başka, diğerindeki başka. Öyle olunca e, eyaletler arasında satışlar, ticaret bir hayli engelleniyor. Bu da çok büyük şeye neden oluyor. Ticaret kaybına neden oluyor. Mesela bizde her çeşit Amerikan ürünü var ama Nova Scotia'dan, yani Kanada'nın en doğusundan ya da en batısındaki Vancouver'dan içki gelmiyor bize. Dolayısıyla bunlar engellenirse evet Amerikan içkileri kaldırılır ama Kanada içkileri yerine gelir. Dolayısıyla bu dönem bu şekilde geçecek. Tabii hedef Amerika ile Kanada'nın tekrar bu sorunları aşıp her zaman olduğu gibi, tarih boyunca olduğu gibi el ele ekonomik birlik içinde büyümesi, gelişmesi, dayanışması ve dünya meselelerine ortak hareket etmeye devam etmesi. Sevgiyle, tutkuyla, mümkünse aşk ile yaşayın, umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.